Sadece bir poğaça değil, adeta bulutların üzerinde yürüyormuş hissi veren, lezzetiyle kalbinizi fethedecek, kat kat ve pamuk gibi bir poğaça tarifine hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası ailesi. Bugün mutfağımızda, kahvaltı sofralarınızın ve çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak, dokusuyla şaşırtacak, sıcacık poğaçalar hazırlıyoruz. Hazırsanız, bu eşsiz lezzetin sırlarını adım adım keşfedelim. Yoğurma kabımıza bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker ve iki su bardağı ılık sütü alarak başlıyoruz. Maya ve şekerin sütün ılıklığıyla dans ederek aktifleştiğini görmek, hamurun puf puf kabarmasının ilk adımı. Unutmayın, sütün sıcaklığı mayanın dostu olmalı, düşmanı değil. Yani ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bir çırpıcıyla maya ve şeker eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bu aşamada kullandığım su bardağı ölçüm iki yüz mililitre, çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş mililitre. Şimdi sıra un ve tuzda. Unumuzun bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip spatula ile karıştırmaya başlıyoruz. Unu azar azar eklemek, hamurunuzun kıvamını tam istediğimiz gibi, yani oldukça yumuşak ve ele hafif yapışan bir kıvamda tutmamızı sağlıyor. Toplamda yaklaşık beş su bardağı un kullandık ama siz kendi ununuzun cinsine göre bu miktarı ayarlayabilirsiniz. Kontrollü olmak altın kural. Hamurumuzu güzelce yoğurup toparladıktan sonra üzerini streçleyip oda sıcaklığına göre kırk dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bu bekleme süresi mayanın mucizeler yaratması için kritik. Mayalanan hamurumuzun havasını nazikçe alıp masaya alıyoruz. Yuvarlak bir forma getirdiğimiz hamuru üç eşit parçaya bölüp her birini beze haline getiriyoruz. Ardından uygun bir tabağa biraz sıvı yağ gezdirip bezelerimizi bu yağla kaplıyoruz. Bu işlem hamurumuzun daha da esnekleşmesini ve açarken kolaylık sağlamasını garantiliyor. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ yeterli olacaktır. Tekrar üzerini streçleyip yirmi dakika daha dinlendiriyoruz. Dinlenen bezelerimizi teker teker açmaya başlıyoruz. Her bir bezeyi ellerimizle büyütebildiğimiz kadar büyüttükten sonra, eritilmiş yüz gram tereyağımızdan iki yemek kaşığı kadarını üzerine sürüyoruz. Tereyağı, poğaçamıza kat kat o muhteşem dokuyu verecek sihirli dokunuş. Hamuru dikdörtgen bir forma getirip, dört parmak kalınlığında katlıyoruz. Diğer bezelerimizi de aynı şekilde hazırlayıp, her bir katlanmış hamuru önce ikiye, sonra her parçayı tekrar ikiye bölerek, toplamda on iki adet poğaça parçası elde ediyoruz. İkişerli üst üste koyduğumuz bu parçaları, ellerimizle nazikçe açıp, ortaya doğru toparlayarak, yuvarlak formlarını veriyoruz. Yağlı hamur olduğu için, bu şekil verme aşaması oldukça kolay olacak.
Şekil verdiğimiz poğaçalarımızı yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize dizip, üzerini kapatarak yirmi dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Bu ikinci mayalanma, poğaçalarımızın fırında daha da kabarık olmasını sağlayacak. Tepsi mayası sonunda, bir yumurta sarısına, bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve kaşığın ucuyla biraz pekmez ekleyip karıştırıyoruz. Pekmez, poğaçalarımızın nar gibi kızarmasını sağlayacak küçük bir şef sırrı. Bu karışımı poğaçalarımızın üzerine sürüp, keskin bir bıçak veya jiletle artı şeklinde çizikler atıyoruz. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu veya haşhaş serpiştirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bu nefis poğaçalar sofralarımızı şenlendirse de, bazı sağlık durumları için porsiyon kontrolü ve içerik seçimi önem taşıyor. Özellikle diyabet hastaları için, tarifimizdeki şeker ve beyaz un kan şekeri seviyelerini hızla yükseltebilir. Bu nedenle tam buğday unu gibi alternatifleri düşünebilir veya tüketimi sınırlı tutabilirsiniz. Yüksek yağ içeriği nedeniyle kalp ve damar sağlığına dikkat edenlerin de tereyağı ve sıvı yağ miktarını gözden geçirmeleri, daha sağlıklı yağları tercih etmeleri veya küçük porsiyonlarla yetinmeleri önerilir. Laktoz intoleransı olanlar için süt yerine laktozsuz süt kullanılabilir. Hamileler ve emziren anneler ise, her besinde olduğu gibi poğaça tüketiminde de dengeli ve çeşitli bir beslenmeyi ön planda tutmalı, aşırıya kaçmamalıdır. Herhangi bir alerjiniz veya özel bir sağlık durumunuz varsa, doktorunuza veya bir beslenme uzmanına danışmanız en doğrusu olacaktır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, Lezzet Pusulası, Y L A, her tarif bir keşif, bir serüven. Sağlıklı ve lezzetli kalın.